Bayılacak diye mi çekiyorsunuz? <laughs>
Yok, bayılma garanti de.
Bayılıyor musunuz gerçekten?
Aynen.
Geçmiş olsun. Ameliyathaneden istiyorlar mı sizi?
Abla yattım bak. Görüşürüz.
Var ya, uyuyorum zannediyorum ben ha. Sanki ben de gittim geldim Balkanlara ya. Sanki motorla geziyorum ya.
Herkese merhaba. Bugün 26 Temmuz 2022 Çarşamba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün benim burnumda olan eğikliği düzeltmek için ameliyat oluyoruz. Benim ilk bu ameliyatım. Şu anda bir heyecan yok, korku da yok. Normalde beni iğne, kan karşı konulmaz şekilde dayanamıyorum. Ama bu ameliyat nasıl geçecek? Onu bilmiyorum. Onu hep beraber yaşayarak göreceğiz. Şu anda saat 7. Gayet iyi durumdayım. Yani heyecan falan yok. Yani heyecan demeyeyim de korku falan yok. O yüzden hep beraber başıma gelecekleri göreceğiz. Saygılarla. Hala vazgeçmek için bir şansım var. Ama kararlıyım. Bu ameliyat olmam lazım. Onun için de kararlı bir şekilde ilerliyoruz. Başıma ne gelecek, ne hallere gireceğim <laughs> bilmiyorum ama şu anda iyiyim ya. Harbi diyorum iyiyim. Böyle hani ne bileyim kan vermeye giderkenki gibi değilim yani. Sanki bir an önce ufak bir şey olup çıkacak gibiyim şu anda.
Evet.
Ondan sonra gel sen onu bir de içime anlat diyorum ama yok ya, akşam mesela çok rahat uyudum Hatice. Akşam çok rahat uyudum. Yani normalde böyle heyecanlı olduğum zaman uyuyamazdım. Bunu motosiklet gezilerinden biliyorum. Çünkü motorla gezerken, daha doğrusu motorla tura çıkacağım ilk gün hiç uyuyamam. Hatta 3'te falan hazırlanıp evden çıktığım oluyordu. Şu anda da heyecanlı ya da korku içinde değilim. Hani bazen insan korkudan da uyuyamaz ya. Öyle bir şey de yok. Gayet güzel uyudum. Hatta akşam şey düşündüm ya. Hani uyumayayım, kendimi yorayım. Bugün hastanede yatacağım ya. Şey yaptım. Sen söyle. Orada uyurum diye dedim ama yapacak bir şey yok. Ayakta gezineceğiz artık. Tabii öyle bir halimiz olursa. Hadi bakalım.
Yaklaşık 20 dakikalık bir mesafemiz kaldı hastaneye. Buraya kadar bir şey yoktu ama aklıma bir soru işareti geldi. O da şu: acaba bu ameliyat öncesinde damar yolu takacaklar mı? Onu merak ettim. Şu anda aklımdan o geçti. Çünkü o damar yolunda bir keresinde çok kötü olmuştum. O da şu, MR'a girecektim. MR'da bir şey yoktu yani. Normalde o tünel gibi yere giriyorsun çıkıyorsun. Yalnız benim şeyden haberim yoktu. Renkli çekeceklermiş MR filmini. Renkli olması için de damar yolu açmaları gerekiyormuş. Onu duyunca ben tekrar bayılmıştım. Umarım bugün de koluma damar yolu açılmaz. Evet. <laughs> Moral motivasyon olsun diye müzik falan dinliyoruz. Ve hastaneye yaklaştık. Şu anda heyecan bastı. Ama tek beni rahatlatan şey ufak bir operasyon olmuş olacak olması. Yani şu anda sağlıklıyım, bir şeyim yok. Ama gidip ameliyat olacağım biraz saçma geliyor insana. Ama sırf bu yarın öbür gün, yani ileriki dönemlerde bu rahatsızlığı çekmemek adına şimdiden kendimi kurban ediyorum. O yüzden şu anda hastaneye geldik. Birazdan da ameliyata gireceğiz. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Sağlıklı bir şekilde bu hastaneden çıkarız. İnceden bir gerilme başladı. Şimdi arabayı bırakalım. Araba acaba nerede? Ha, şurada gölge olur. Arabamızı park ettik. Şimdi yatış bölümüne geçeceğiz. Bakalım. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyız. Hı? Evet. Stres dolu dakikalar başladı. Şu anda içim içimi yiyor. Stres içindeyim. Yani başıma ne iş açtım ya da başıma ne gelecek bilmiyorum. Ya korkmuyorum çünkü hani basit bir operasyon geçireceğiz. Ama ne kadar da basit olsa da insan biraz geriliyor. Ama iyiyim, iyi gözüküyorum. Ya da öyle hissediyorum. Dışarıdan nasıl bilmiyorum ama en azından çok sıkıştırmıyor beni ya.
Çok iyi hazırlandım. Aç ve susuz geldi dendi. Saat kaçtan? 9'dan beri bir şey yemiyorum, içmiyorum. Belki bunun da operasyonu hafifleteceğini düşündüğüm için çok yeme içmeyi kestik. Yemeyip içmeyip aç karnına ve susuz bir şekilde buraya geldik. Yani bu kadar. Acaba ayrılana kadar neler çekeceğiz? Sıkıldım ya. Ne zaman gelecek şimdi? Ha? Evet, odamıza yerleştik. Şu anda bekliyoruz. Başımıza ne gelecek? Aynı kurbanlık tosun gibi. Kesilmeye hazır. <laughs> Ama gerçekten o kadar gergin değilim ya. Gergin gözüküyor mu sence?
Yok.
Ha?
Hiç görünmüyor.
İyiyim değil mi? Peki yine şeyi merak ediyorum. Acaba şey açacaklar mı damar yolu? Açmazlar ki değil mi? Narkoz nasıl oluyor?
Bir şey koklatıyorlar.
O kadar yani ha? Oo, o zaman işim kolay ya.
Merhabalar, geçmiş olsun.
Evet. Sağ olun.
Bir bilgilerinizi alayım.
Efendim?
Bir bilgilerinizi alayım, sonra imzalarınızı alıp damarınızı açacağım.
Tamam. İşte.
Ne oldu?
Yok, orada sıkıntı var da. <laughs>
Niye damar yolunuz mu kötü?
Yok, çok iyi de ben iyi değilim. <laughs> Şey olarak. Kan falan tutuyor da.
Tamam.
Alkol de var zaten. Sıkıntı yok.
Adresinizi alkol derken?
Bak. Buruna tutmak için ya.
Ha, tamam. <laughs> Adresinizi öğrenebilir miyim?
Başpınar Mahallesi.
Bayılacak diye mi çekiyorsunuz? <laughs>
Yok, bayılma garanti de.
Bayılıyor musunuz gerçekten?
Aynen.
Tamam.
Ama çok şey değil ya. Şu anda iyiyim mesela. Önce
Görünce mi? Kanı görünce mi bayılıyorsunuz?
kan, onları şunu yapsanız daha iyi, bana yetiyor yani. Vay arkadaş ya.
Yumruk yapalım elimizi.
Bunun içinde böyle anlamsız bir şekilde yara sürekli tekrar eden bir yara çıktı.
Bismillah.
Abi
O yerde.
tamam, sıkıntı yok. İyiyim.
Bu kadar.
Bitti zaten.
Çok güzel. Çok güzelim.
Bitti.
Tamam.
Ben de iyiyim.
Evet, sonra?
Sonra işte o yara sürekli tekrar ediyor.
Hı hı.
Zaten o alanda dar olduğu için yara bayağı bir rahatsız ediyordu.
Valla ben de yıllar önce ameliyat oldum işte bu ameliyattan. O kadar rahatladım ki.
Alkol alayım mı?
Hı hı.
Yani içmek için değil, koklamak için.
Hı hı.
Evet, sonra?
Sonra çok rahatladım. Hatta biraz kilo bile aldım. Sonra ameliyattan sonra.
Aynen. Ya ki
O nefes almak, hele o gece uykular o kadar kaliteli oluyor ki gerçekten.
evet. Aynen ya, mesela bantı falan kullandım bir süre ama yine de yaramıyor.
Hı hı. Hiçbir işe yaramıyor o kadar yani.
Aynen aynen. Hiçbir işe yaramıyor.
İnanın yediğiniz yemek vesaire uyku kaliteniz o kadar artacak ki.
Aynen. Ya mesela uyanıyorum. 6 saat normalde yetebiliyor ya.
Hı hı.
Uyuyorum ama aynen.
Kalitesiz uyuduğunuz için hiçbir şey işe yaramıyor değil mi?
Aynen.
Bilekliğimizi de taktık. Her şey yolunda. Bir sıkıntımız yok.
Tamam.
Biraz dinlenin. Kendinize gelince önlük bonemizi giyinelim, olur mu?
Tamam olur.
Olsun.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşçakalın. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Ya inan o şimdi orada ya. Böyle az bir şey sanki böyle dürtüyor gibi benim böyle. Ay. Yani anlatamam yani.
Yara bantı gibi bant var. Başka bir şey yok ki.
Ya bant var da öyle değil işte. O ben hissediyorum onu orada.
Gerçi.
He. Üstümü nasıl giyineceğim şimdi? Keşke giyseydim üstümü ya.
Giyiniriz, giyiniriz.
Allah'ım sen bize yardım et yarabbim. Abdestim kaçtı mı şimdi benim? Yok.
Kaçmadı, kanamadı.
Kanamadı ki. Değil mi? Tam zamanında abdest almışım.
Oh ya, desene ya.
Geçmiş olsun. Ameliyathaneden istiyorlar mı sizi?
Bonemi giyip geliyorum abi. <laughs> Hayır.
Yok, gelmeyeceksin, yatağa yatacaksın.
Ha şimdi yatağa mı yatacağım?
Yatağa yatacaksın, ben seni yatakla götüreceğim.
Tamam.
Kolunu kaldır bir, bak alttan vereceğim.
Bana bunu böyle mi? Abla yattım bak.
Yat yapacaksın zaten.
Abi bismillahirrahmanirrahim.
Dur bir dakika.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Benim gelmem gerekiyor mu? Yok. Teşekkür ederim.
Ben gireyim mi?
Yok, yok, siz de buraya kadar. Sizin odanızdaki şey yapalım.
Tamam.
Geçirelim.
Oğlum nasıl geçti ya? Saat kaç?
Oh. Bunu takabilir misin?
Olmuyor. Perihan Hanım nerede? Abi bu nasıl bir şey ya? Var ya uyuyorum zannediyorum ben ha.
Vay be, Nisan nasıl?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi be. Vallahi Allah kolaylık versin ya.
Teşekkürler.
Kolay değil yemin ediyorum.
Biz söyleyene kadar yemek yemiyor, su içmiyor, ayağa kalkmıyor.
Hiç sorun değil ya.
Saati geldiğinde yemeğini biz göndereceğiz zaten.
Vallahi. Tamam, sıkıntı yok ya.
Daha sonrasında da yürüyeceğiz.
Tamam.
Oo.
Sizin bir şey yapmanıza gerek yok.
Sanki böyle inceden sıkışmış gibiyim ama normal herhalde ya.
Olabilir. Ördek veririz. Tuvaleti gelirse yatakta yapar, olur mu?
Tamam.
Ayağa kalkmasını istemiyoruz şu an.
Tamam.
Vallahi biraz dişimi sıkarım ya.
12-8 tansiyonumuzda. Her şey yolunda. Sızıntı şeklinde olabilir. Panik olmayın.
Tamam.
Oo, çok sağ olun ya. Abi yemin ediyorum derin uykuda gibiydim ya. Lan ne oldu bana böyle? Ya var ya, en son uyuyacağız dediler.
Evet.
Ondan sonra uyumuşum ya. Ama ne tatlı uyku ya. Var ya böyle sanki motorla geziyorum ya. Abi çok kötüyüm ya. Yani kötü derken şaşkın ya.
Uyudun geldin işte.
Ya gerçekten öyle ya. Korkulacak bir şey yok da kafam acayip uyuşuk ya. Damağım bir kuru var ya.
Hı.
Öyle böyle değil ya. Ya en son bir tane şey vardı. Batuhan vardı. Ondan sonra hatırlamıyorum. Bir de bir tane Balkanlara gitmiş abi vardı. Sanki ben de gittim geldim Balkanlara ya. Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
Orada da mı gezip geldin?
Ya orada bir abi vardı. Balkanlara gitmiş, yeni tatilden gelmiş.
Onu da anlattı sana.
Ya sordum biraz da. Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Allah'ım bütün hastalığı şifa ver. Kolay değil vallahi ya.
Tamam, sakin ol, çıktın, herkes iyi.
Ay ay. Ya hadi biz burundan geldik. Ya çok hastalar ne yapıyordur ya. Rabbim onlara şifa versin. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Ya Rabbim sen bütün hastalara şifa ver ya Rabbim.
Allah'ım sen yardımcı ol ya Rabbim onlara ya. Bekleyenlere ya Rabbim. Ay. Of. Of. Ya acım başım yok.
Hı.
Ya biz geldik gittik.
Hı.
Ya böyle gerçek hastalar ne yapıyordur ya? Ya tamam acım acı yoksa Allah'ım onlara şifa versin. <laughs> Yardımcıları olsun ya Rabbim. Ay. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina. Ameliyattan çıktık. Çok şükür şu anda çok iyiyim. Kendimi iyi hissediyorum. Ayılma aşamasındayım. Ama Allah herkese yardım etsin. Hasta şifaları versin. Hasta yakınlarına sabırlar versin. Ah, Allah bizleri affeylesin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yakışır bir ümmet eylesin bizleri ya Rabbi. Ah, ya Rabbi sen bizleri bağışla. Ah çok kötü. Evet iyiyim ya. İyiyim iyi. Çok iyi. Çok güzel. Ay, görüşürüz. Hoşça kal. Yemeğimiz geldi. Çorba, yoğurt, su. Ekmek dahi yok. Yemeği yiyip enerji toplayıp tekrardan sahalara döneceğiz. Yani biraz yorgun, ayağa kalkamıyorum şu anda. Çünkü kalkınca başım dönüyor. Bilmiyorum. Saygılar. Görüşmek üzere. Bana afiyet olsun. Çok güzel çorba. Ağzımın yerini bulamıyorum ya. Onu da şarja takalım. Yaklaşık şu anda sanırım saat 4'e geliyor. Saat 8.30'dan beri yatıyorum. Ameliyattan sonra ilk defa lavabo ihtiyacımı kendim göreceğim. Daha öncesinde ördek verdiler. Ama sonda takmaktan ördek kullanmak çok çok iyi. Yalnız biraz başım dönüyor gibi ya.
Şimdi hareket edeceğim ama yavaş yavaş hareket edeceğim ve kendi ihtiyacımı görmek için tuvalete doğru gideceğim. Gidebilirsek. Yavaş yavaş ayaklanmaya başladık. Dolanıyoruz. Burnumuzda biraz sızı var. Beni en çok rahatsız eden burnum değil de şu damar yolu beni çok rahatsız ediyor. Bundan da ilaç vereceklermiş yatarken. Artık bir gün daha dişimizi sıkacağız. Umarım bu sabah güzel geçer. Daha doğrusu gece sabaha güzel ulaşır. Sabah görüşmek üzere. Al. Herkese günaydın. Hastanede bugün inşallah son günümüz. Bugün taburcu olacağız. Kahvaltımızı yapıp doktorun söylediklerini dikkate alarak buradan ayrılacağız. Akşam güzel bir uyku oldu. Bayağı bir yorulmuşuz. Vücut bayağı yorulmuş. Yani güzel bir şekilde geçti. Umarım bu videoyu en kısa zamanda toparlarım ve düzenleyip size atarım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çok ağrınız var mıydı?
Yok, ağrım yok. Sadece akşam hani burası dolu herhalde, ondan şurası biraz ağrı vardı.
Hı hı. O etkiler, burun tıkanıklığı, baş ağrınızı etkiler.
O. Aha.
Hiç korkmayın, canınızı yakacak bir şey yapmayacağım. Şu kabukları alalım, nefes alın.
Evet. Sizce nasıl geçti?
Ameliyatınız gayet güzel geçti.
Hani
Hiçbir sıkıntı yok. Şunu bir alayım. Şey yapmayın çünkü hastalar tamponu kuruyorlar kafada. Sonra burada bayılıyorlar.
ha.
İnanın bayılacak bir şey yok, tamam mı?
Yok zaten iyiyim iyiyim.
İyisiniz değil mi siz şu an?
Biraz durdum mu hiç problem kalmaz.
Tamam. Tamam. Pansumanınızla ilgili şu an bir şey yapmayacağım.
Eh.
Şimdi evde ne yapacaksınız? Bir sprey vereceğim. Şu deliklerden sıkıyorsunuz. Günde 3-4 kez sıkın. O nemlendirici sprey burnunuzun içindeki kabukların kurumasını engeller, nefes almanızı sağlar.
Evet.
İki yastıkla yatıyoruz. Yeme içme serbest. Çok ayakta gezmeyin. Tamamen yatmayın ama çok uzun süre ayakta kalmayın. Kanama yapabiliyor.
Yok zaten anladım, evet.
Onun dışında antibiyotiğiniz olacak. Onu kullanıyorsunuz. Ağrınız olursa ağrı kesici. Başka bir şeye gerek yok.
İşte ya korku yoktu da işte bu iğne mine muhabbeti var ya.
Korkuyor muydunuz diyorum.
Bir de siz hani çok ufak bir şey deyince yani yararlı olacak diye söyleyince
Evet. Olacak olacak Allah. Emin olun burnunuz çok güzel olacak. Çünkü etleriniz falan çok büyüktü.
şimdi
Özellikle sağ tarafınız bayağı bir tıkalıydı. Yani hepsi açıldı.
ha,
O şey de dediğiniz gibi düşmüş ama yeri duruyordu. Gene çıkardı o.
evet iyi, iyi.
Oradan size. Sadece o bir tampon dönemini sıkın, sonra rahatlayacaksınız. Merak etmeyin.
Tamam.
2 gün daha sabredin.
Tamam.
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 Hiç sıkıntı yok ya. Yani buraya kadar getirdik ya. Bundan sonrası Allah ya, kolay, evet.
Tamam, bundan sonrası kolaydır. Siz servise geçebilirsiniz.
Tamam. Biz daha kalkıyoruz ha.
Şey yapacağım. Tamam.
Hatice ya sen biliyorsun. Ha şu anda mı ne yapıyorsun?
Evet, bayana söylüyorum, ne yapıyorsun?
Ha, YouTube kanalı var benim normalde abla da. YouTube'da o...
Çekmeyin ama beni.
Ha yok, siz çekmiyorsunuz. Sadece elim çekiyor.
Aha, size
Problem yoksa.
Ben şöyle bırakıyorum raporunuzu.
bitti.
Onu da çekmeyin.
Abla çok teşekkür ettim.
Hı.
Abla isim neydi?
Bilgen.
Bilge.
Hı.
Tutayım mı ben orayı yoksa? Ha, bitti mi?
Yok, ben tutarım. Ben tutarım.
Abla eline sağlık, hiçbir şey anlamadım ha. Of be, dünya varmış. Ya ameliyattan çıksam bu kadar rahatlamazdım abla.
Öyle mi?
O kadar uyuz oluyorum şuna ya. Ya uyuz oluyorum derken ne bileyim bir sevemedim hiç ya.
Şöyle bir bastırın, ben bantı güzelleştireyim.
Evet.
Bırakın bana.
Ha, bıraktım.
Bastırabilirsiniz.
Ver abla.
Geçmiş olsun.
Abla çok teşekkür ederim.
Raporunuz gelmiş.
Tamam, çok sağ olun. Evet. İşin en zor kısmı bitti. Damar yolu alındı. Ve şu anda taburcu oluyoruz. Cumartesi günü kontrole geleceğiz. Daha doğrusu burnumdaki tamponları aldıracağız. Ondan sonra da yeni bir nefesli hayata başlamış olacağız cumartesi günü. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Ya da olur, size cesaret verir. Çünkü ben yani bu şeyleri hiç sevmiyorum. Damar yolundan iğneye kimseye gıcıklığım yok. Yani beyaz önlüğe dahi alerjim var. Bir bilemediğim bir korku var içimde. O yüzden korkulacak bir şey yok. Eğer sağlık için önemliyse olmanızı tavsiye ederim. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.